Değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yine güzel bir video hazırladık. Bugün köyümüzde hayvan otlatan kardeşlerimizin çayını içeceğiz isli çaydanlıktan. Ortamı sizlerle paylaşacağım. Şimdi isterseniz onların olduğu yere hep beraber gidelim. Buyurun.
Kalmadı.
Berat'ı görüyor musun? 2 dakikada yap.
Onbaşı.
Yine benim mi?
Onbaşı. Bir şey benim.
Yılmaz abi ayı da göster.
<laughs> Ayıyı nereden buldunuz ya?
Ayı. Irmakta.
Kim buldu?
Ramazan.
Mustafa be.
Şey ne sandınız Ramazan onu?
Çocuk ölüsü.
<laughs> Çocuk ölüsü mü?
Aynen vallahi ırmağın içinde yatıyordu. Yılmaz şöyle çevir bakayım yüzünü. Eyvah demiş, çocuğun vallahi gitti demiş.
Büyük sıkıntı ama ya eğer öyle bir şey olsaydı.
He öyle ya.
Ama suçu da hata yok ki, bunlar atlamış. Adam görmemiş ki.
He adam yiyecek de ama öyle demezler ki.
Atlarken aynadan toz olmuş, ondan görmüş.
Arkada görmüş yuvarlandı. <laughs>
Eyvah demiş ama.
İçten geçmiş. Onbaşı arada yuvarlanmış.
Hı hı. Bunlar işte Pınar'dan kestim
Şimdi köz çay mı içeceğiz Ramazan?
Evet.
Güzel abim şeye takıyor kayna diyordu ya.
Ne?
Ağaca takıp kayna diyor o.
He.
Ama közünkü daha güzel olur tabii.
Köy daha iyi. Ateş olma şunu.
Şuraya at ya, şuraya.
Koy koymuş onu. Mehmet de bir yandan ağaç kızar diyor da. Dinek yapıyor, çoban değneği. Onu başka bir gün göstereceğiz.
Beklemede kalın.
He, onu başka bir gün sözünü aldık Mehmet'ten.
Çek nasıl? Falan değil mi?
O gün de haberleşek Mehmet'im, ben patates getireyim.
Tamam. Tamam Yılmaz abi.
Patates de közleyek.
Gözlüyor.
Bu sene ekibiniz sağlam, kalabalıksınız bu sene ya.
Sağlam.
Başta Berat var yani.
Onbaşı.
Onbaşı mı Berat?
Onbaş.
Onbaşı o. O bizim buranın onbaşısı.
Berat en büyük rütbeyi sana vermişler ya.
Ama biz bir yandan ben.
He.
Satmada iyi.
O da var.
He?
Satmada bir numara.
Nasıl satıyor?
Bizi bırakıp gidiyor.
Çay içiyor, karnımızı doyuruyor. Malları seçiyor.
Ya. He.
Sonra Oktay'ın yanına gidiyor.
Berat böyle iş olur mu yeğenim lan? Onlar biraz daha genç ya abi, onlarla takılmak istiyoruz. Demek ki.
Ondan sonra dönüyor, akşamüstü eve gidecek zaman tekrar yanımıza geliyor.
Şş, kürük.
Yanacak girişte.
Vallahi yanacak lan.
Üşüdü mü? Ne ördü kürük?
Sen kaçlısın Ramazan?
2001'in 11. ayın 27'si. Sen iyi bilin Yılmaz abi, ne zaman gideceğim askere? <laughs> Ben çözemedim gitti.
Gayrı eski şey kalmadı ki. Eski şey belli değil gayrı.
2001'in 11. ayın Kasım'ın 27'si.
21 doldu mu? 21'e girdikten sonra muayene olacaksın. Ondan sonra ne zaman çağırırlar? Şans.
He.
Gayrı öyle. Şey kalmadı. Celp şey kalmadı.
Hele şu şeyde.
Berat, pataktaki suyu getir de elimi yıkayayım ya.
Allah.
Hadi. Yavaş yavaş.
Şimdi izleyenlerin bir kısmı der ki o çaydanlıkta çay içilir mi derler. <laughs>
Derler he. Daha bu temiz. Evet. Kararsaydı daha bu.
He? Bu daha temizi değil mi?
Daha bu yeni. Bir hafta ne oldu bunu alalı?
Bunu he?
Kullanarak Karaçaydanlığı ateşe vurarak.
Ya, yeniymiş. Şimdi çayımızı demledik. Birazdan elemanlar da gelsin içelim. At maceramız ıslıyor değil mi?
Is Yılmaz abi.
Hadi.
Getir.
Bir de ben bileyim.
Biraz alışmamız lazım sanki değil mi?
Öyle her şeyin acemiliği olur Yılmaz abi.
Ama gene iyiyik sanki Mehmet.
<laughs>
Düşecektik ama.
Berat çekin Berat.
Is deyince mi durduruyor?
Is durdurur Yılmaz abi ha.
Hadi.
İki de şeker alabilir miyim?
İki tane mi atıyorsun şeker?
Evet.
Al.
Berat bu sefer şekersiz içecek.
Berat kaç tane şeker atıyorsun yine?
7, 8.
5-6 tane atıyor.
Yok. 3 atıyor.
Çal hala.
Berat baban evde çay şekeri almıyor mu? Ne ölüyor size la?
2.
Yeter.
Ötün var ya, ağzı şuraya kadar şekeri doldurdu.
Kaşık al. Dökecek pardon. Bana dök. Yiyecek.
Şu karşıya otur.
Ramazan abi net görünüyor.
Şimdi sabah kaçta geliyorsunuz?
Ben 8.30'da.
Sabah 7.30'dan evden çıkıyorum ben Yılmaz abi.
7.30'da.
Kaşığımı alabilir miyim Yılmaz abi?
7.30'da.
Alma şunu al. Benim elimin değdiğini alma Mehmet.
Tamam.
Şeyle Mustafa'yla beraber geliyorsunuz değil mi siz?
İstemiyorum beraber geliyor. 7.30'da çıkıyor.
Ramazan
Akşam da Ramazan biraz sonra geliyor bizden. İşte yarım saat 40 dakika ne sonra geliyor.
biraz sonra. Ramazan çay içip geliyor herhalde.
Biz de içip geliyor.
Bunlar da çay.
Kahvaltı yapıyor musunuz? Geçen sene yapmıyordunuz evde.
Mesela gayrı başlarız burada içmeye. <laughs> Geçen sene evde yapmadan gelip burada yapıyorduk da.
Akşam biraz geciktiriyor musun sanki akşam?
Akşam ortalama ineklerine bağlarken ezan okunuyor akşam ezanı. O civarlarda.
Ben bunlardan gene. Ben 5 dedim de kimse tutamaz beni. Bizim sütçü erken geliyor.
Şimdi mal yaydığımız yer bizim köyün arazilerinden değil mi?
Bizim he, bura
Tarlaydı yani buralar. Bizim burada 10. ayda değil mi?
Koruma bu.
koruma derik biz burada.
Koruma bozuluyor.
He, korumalar bozulur.
Her tarafta
Mal yayla.
isteyen istediği yerde yayıyor.
Bostanda biter, yoncalar kalkar. Eğer boşalttıktan sonra. Ondan sonra koyun, inekler girmeye başlar. Yayılır.
Kaçıncı aya kadar yayıyorsunuz Mehmet?
Ortalama kar yağınca yağar Yılmaz abi de.
Kay yani.
İşte geçen sene <laughs> kara var.
Kara bağlı yani.
Geçen sene 12. ayın altında yağdıydı. İşte bunda senede Allah ne kısmet ederse ona göre.
Şimdi bir yağmur yağsa şu
Hep kabalar onu bekliyor.
kabotları hep yiyor değil mi hayvanlar?
Kabalar onu bekliyor.
Yumuşuyor ya.
Yumuşuyor onu yiyor.
Şimdi kurudu aynı biraz gibi oldu. Biraz gibi boz. Aynı o yağmur yağdı mı hep yer onu.
İki sefer suluyorsunuz malları, bir sabah bir de akşam.
İki sefer he.
11.30, 3.30, 4.
Yani bu sıralar.
Bu saat.
Ya bu sarar mal gitti zaten. Biz de peşinden gidiyoruz.
Yarısı gitti şimdi burada gidelim. İçiyorum.